281. günde bozan adam. Herkese merhabalar. Bugün 2 Haziran 2020 saat 2:39. 1 Haziran günü boyunca 3 kere mastürbasyon yaptım. Bu mastürbasyonları porno izlemeden yaptım fakat tamamen haz için yaptım. Haz için yaşayan aciz bir insan gibi hazzı seçtim. Evet, gerçekten de seçtim. Belki inanmazsınız ama istesem mastürbasyon yapmazdım. Fakat ben mastürbasyon yapmayı seçtim. Bu seçme olayına açıklık getirmek için sizlere önce sürecimin tamamından, sonra da son 30 günümden bahsetmek istiyorum. Ben sürece 2019 yazında 7 ila 8 yıldır bağımlıyken başladım. 2019 yazında 20 yaşındayken psikolojik ve fizyolojik problemlerim vardı. Onaylanma ihtiyacı, overthinking, kendini beğenmeme, amaçsızlık, toplum önünde heyecandan konuşamama, porno yüzünden sapkın fetişlere sahip olma, aile içi uyumsuzluk, insanlar tarafından yargılanmaktan korkma gibi psikolojik sorunlarım vardı. Fiziksel olaraksa çoğu genç gibi porno sektörü beni de fizyolojik açıdan vurmuştu ve cinsel sorunlar yaşıyordum. Seks deneyimi olmayan arkadaşlar bu işi ciddiye alsınlar. Bir gün ellerine fırsat geçtiğinde pornonun fizyolojilerine nasıl zarar verdiğini umarım ki deneyimlemezler. Gördüğünüz gibi 2019 yazında bunca sorunu ve devamını kambur bir şekilde sırtımda taşıyordum. O yaz TED Talk'ta Gary Wilson'ı izleyip ardından Neverfap Akademi ile tanışmasaydım belki bugün bu sorunlarımın çok daha fazlasına sahip olacaktım. Kısacası bu sorunlar varken o yaz Neverfap'le tanıştım. Bugüne kadar sadece bir kez sürecimi bozdum. Sonrasında 280 günlük sürecime başladım ve bugüne kadar sürdü. 26 Ağustos 2019'dan 2 Haziran 2020'ye kadar. Yemin ederim ki ben bu hayatta en iyi ne yaptıysam bu 280 günde yaptım. Hayatımda hiç elde edemediğim bir akademik başarıya sahip oldum. 5 yıldır kullandığım tütün ürünlerini bıraktım. 12 ila 13 yıllık oyun bağımlılığının fişini çektim. Yanlış arkadaşlarımdan vazgeçip doğru insanları buldum. Yazı yazmaya başladım. Felsefeyle ilgilenmeye başladım. Bu 280 günde belki sizler için az olabilir ama 20 ila 25 tane kitap bitirdim. İngilizcemi çok geliştirdim. Çat pat satranç öğrendim. Okuduğum okuldaki bir topluluktan yönetim kuruluna üyelik daveti aldım. Ailemle ilişkilerim gelişti. Kardeşime gerçekten abilik yapmaya başladım. Tutkularımı buldum. Mesleğime olan ilgim arttı. Ben düşünmeye başladım ya, ben yıllar sonra gerçekten düşünmeyi öğrendim. Çok komik değil mi? 20 yıl sonra düşünmeyi öğrenmem ama aynen öyle oldu. 200 gün falan günlük tuttum ve aklımda ne varsa kağıda anlattım ve beni o kadar iyi dinledi ki acılarıma merhem oldu. Topluluk önünde konuşmakta sorun yaşıyordum. Artık yavaş yavaş kontrol etmeyi öğreniyorum. Göz teması kurmaksa işten bile değil. Kendimi seviyorum, beğeniyorum ve gerçekten bir şeyleri başarabileceğime inanmanın bile ötesinde neredeyse bundan eminim. Eminim, yani bir insan bu şekilde iradesini güçlendirir. Doğru işler yaparsa o hedeflediği şeye yaklaşır, ulaşır. Daha saymayı unuttuğum meditasyon gibi birçok güzel alışkanlık kazandım ve bugünlere geldim.
Evet, şimdi gelelim o seçme olayına. Size demiştim ya, belki inanmazsınız ama istesem mastürbasyon yapmazdım. Fakat ben mastürbasyon yapmayı seçtim. Evet, bugün işte bunca güzel şeyden sonra bunu yapmayı seçtim. Çünkü son 30 günde ben kendimi yavaş yavaş kaybettim. Son 30 günde, yani Mayıs ayı boyunca stresliydim. Çok fazla ödev teslimim vardı ve Covid-19'dan dolayı sürekli evdeydim. Bu ay içinde önce alışkanlıklarımı yavaş yavaş birer birer yapmayı azalttım. Uyku düzenim gece 4'te yatıp öğleden sonra 3'te kalkmak gibi tuhaf bir şeye dönüştü. Tamamen hata olan sexting yaptım. Kötü beslendim, hareket etmedim. Kısacası yavaş yavaş sahip olduğum şeyleri bırakıp miskin birine dönüştüm. Dönüşümümü unuttum ve her şey eskide olduğu gibi önemini yitirdi ve dün sextingle uyarılmama izin verdim. Önemsemedim. Orada bırakabilirdim mastürbasyon yapmayı ama o ayı çöp gibi geçirince iyice dibe batmak istedim. Bir aydır içten içe kendime öfke besliyordum ve ne kadar doğru olmasa da kendimi dibe batırarak cezalandırmak istedim ve bugün 3 kere mastürbasyon yaptım. Neyse ki kendime saygımı hala porno izleyecek kadar yitirmediğimden kendi başıma boşaldım ve biliyor musun, haz o kadar azdı ki. Yani minicik, böyle nasıl desem bir meditasyon yapmanın verdiği huzurla karşılaştırılamayacak derece zavallı bir haz yaşadım. Sonra bir daha denemek istedim ve bir daha. Arkadaşlar size yemin ederim o kadar değmedi ki. İşin garibi de çok tehlikeli bir şekilde pişmanlık da hissetmiyorum. Salak gibi, amacını kaybetmiş gibi hissediyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum ve toparlanmak istiyor muyum onun bile farkında değilim. Siz aylardır aile gibisiniz burada ve sizlere bunları anlatmak istedim. Belki yazarken hatamı anlarım diye ama yine de bir boşlukta hissediyorum. Tehlikenin farkında mısınız? Onca güzel şey yaşadığımı bilmeme rağmen bu süreci bozma sonrasında, bu verimsiz geçen bir ay sonrasında amaçsız ve yılmış hissediyorum. Bu süreci bozma olayı adeta ruhumdan bir parça aldı. O ivmemi ters yöne çevirdi. Dibe sürükledi beni. Biz bozarken sadece o an içinde olduğumuz süreci bozmuyoruz. Aynı zamanda güçlenen irademizi, amaçlarımızı, hedeflerimizi de bozuyoruz. Bu ne kadar tehlikeli bir şey görebiliyor musunuz? Bu hayatı cidden zavallı, kısa vadeli hazlarımız için mi yaşayacağız? Şimdi gece saat 3'ü geçti ama ben gidip meditasyonumu yapıp kitap okuyup yatacağım. Biliyorum ki bu üstümdeki miskinlik gidecek. Tekrardan yolumu bulacağım. Tekrardan yükseleceğim. Yapmak istediklerimi ertelemeyecek ve ne için yaşıyorsam ona göre davranacağım. Siz de kalkın bir silkinin. Gerçekten şu deneyimlediğiniz dünya siz o 3 kuruşluk hazzı yaşayasınız diye mi yoksa daha fazlası için mi var? Bir bakın. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, olmadıysanız kanala abone olmayı ve topluluk hizmetlerimizden faydalanmak istiyorsanız katıl butonunu incelemeyi unutmayın. Düşüncelerinizi de yorum olarak içeriğimizin altına bekliyoruz. Süreciniz daim olsun.